Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Üçüncü bölümden devam ediyorum. Kahramanlar ve silah seçimi. Birinci bölümde savaş taktiklerini anlattım. İkinci bölümde oyunun bölümlerini ve şampiyonayı anlattım. Şimdi üçüncü bölümde kahramanlar ve silah seçimine geçelim. Şimdi kahramanlarımız biliyorsunuz 3 yıldızı, 4 yıldızı, 5 yıldızı. 5 yıldızlar efsane. Yani birçok özellikleri var. Kahramanın iyi olup olmadığınızı değerlendirebilmeniz için yeni bir kahraman düştü mesela, nedir diye baktığınız zaman şurada mesela yazıyor. Oyun İngilizce bir oyun. Ama kelimeler basit kelimeler, çözebileceğiniz kelimeler. İşte 420 vuruş yapıyor diyor. Yüzde 400, %420. Evet, doğru söyledim. Bunu neye göre hesaplıyor? Senin atak gücün 926 mesela benim. 1000'e tamamla. Yani bu 4200 seviyesinde vuruş yapıyor. Senin gücünün %100 420 vuruşunu yapıyor. Pasif olarak sana veya takımındaki birine vuruş yaparsa diyor %220, yani 2000 vuruşluk counter atak yapıyor. Otomatik olarak yapıyor. Ve yüzde kalkanı var, kendi pasif özelliği. Bu özellikler çok güzel özellikler olduğu için bu benim zaten bir numaralı kahramanım. Siz oyuna yeni başladığınız zaman size de kahramanlar gelecek. Üst seviyeden başlayacaksınız mesela. Üst seviye olarak Olaf'ı çok beğeniyorum. Mesela bunun özelliği nedir? %313 vuruş yapıyor. 3 tane yapıyor. Yani 1, 2, 3. Bunu aynı kahraman aynı düşmana da yapabilir. Bunu farklı farklı düşmanlara da yapabilir. Ama bunun en büyük özelliği şu. Speed by bir turn inflict dediği düşman askerini donduruyor. Kan almasını engelliyor. Çok güzel bir özelliktir bu. Özellikle <clears throat> arenada orta pozisyonlarda kullanabileceğiniz bir kahraman. Oyuna başladığınız zaman size ilk olarak gelecek 4 yıldızlı şapkalı bir korsan vardı. Onu burada kullanmadım galiba ben. Bu benim 3. hesabım olduğu için hatta o bana gelmemiş mi? Hatta o bana gelmemiş bile. İlk hesapta mesela şu geliyor. Herkes bunu çok beğeniyor. Sonra Roland'ı çok beğeniyor. Ben de aynı şekilde. Bir şapkalı bir korsan var. O da oyunun ilk etaplarına bayağı bir iş görüyor. Kahraman özelliklerini dediğim gibi içini açıp bakın nedir ne değildir. Mesela bu %610 atak vuruyor. Yani 6K vurduğunu düşün. Ve bir ihtimalle de tekrar bir vuruş daha yapabiliyor. %150 bir vuruş daha yapabiliyor. Yani bir skill vurdun. Şansın varsa tekrar aynı skill'i bir daha vurabiliyorsun.
Daha önceki videoda mesela savaşırken hiç denk gelmedi. Nasıl %50 bir ihtimalse bilmiyorum ama bu şekilde kahramanlarınızı oluştururken bu şekilde özelliklerine bakın. 3 aşağı 5 yukarı çözün. Mesela bir tane diğer hesapta var, bunda yok. Bir tane mesela benim kahramanım var. %900 vuruş yapıyor. Mükemmel bir vuruş yapıyor. Ama skill barı, yani alttaki sarı bar çok yavaş doluyor. Onun yerine mesela %600 vuran, alttaki skill barı daha hızlı dolan bir kahraman çok daha iyi. Çünkü doldukça eleman skill kullanıyor. Kahraman olarak anlatacaklarım bu kadar. Şimdi silahlara geçelim. Silahlarınız biliyorsunuz 3 bölüm var. İşte STR'ciler, bunlar işte ofansifler, bunlar da size defans olarak yardım edenler gibi düşünebilirsiniz. Mesela bunu şuradaki eleman kullanamaz. Bu kahraman sadece şurada işareti var. Tamam mı? Görüyorsunuz şurada bir ayak işareti var. Bunu sadece bunlar kullanabiliyor. Mesela bu silahı sadece baltacılar kullanabiliyor. Yani bunları bu şekilde düşünün. Oyuna başladınız. İlk etapta elinize 4 seviye bir tane yapın. En güçlü kahramanınıza 4 seviye bir tane silah verin. Onu 30 seviyeye getirin. Sonra ikinci kahramanı 30 seviyeye getirin. Üçüncü kahramanı 30 seviyeye getirin. Hepsi bittikten sonra başa dönün. En iyi kullandığınız iki tane kahramanı 40 seviye yapın. Mesela bunların ikisi bende çok faydalı. Bunları kullanıyorum. Mütakip olarak bunu sona bıraktım mesela. O kadar önemli değil. Çünkü bu pres olduğu için ölmüyor. Zaten hel basıyor. Atakırların güçlü önemli. Yani şunun gücüne bakarsanız 150, 190, 455 kan veriyor. Bu da aynı şekilde ama buna baktığın zaman 150, 128 kanı çok düşük. 200'lerde. Ve 0 bir tanesine bakarsanız 150, 120. 32, 90 şeklinde gidiyor. Bir tane 5 yıldızlımız var. Amacım bunun levelini yükseltmek şu anda. Şuradan baktığınız zaman özellikleri vardı silahların. Bu mesela %34 daha fazla bir vuruş yapıyor. Yani 1000 vuracaksa 1000 yerine 1340 vuruş yapıyor. Ama kötü yanı şöyle bir şey var. %25 canından gidiyor. Yani kendi canından gidiyor daha hızlı vurmak için. Önemli değil çünkü ben bunun pres ya da ejderha ile kanını geri yükseltiyorum.
Bunları taktik olarak düşünebilirsiniz. Mesela bunun özelliğine baktığın zaman %150 ekstra damage veriyor hedefe. Buna baktığınız zaman işte %150 ekstra damage veriyor. Yani daha fazla hasar veriyor gibi düşünün. Şimdi mesela şurada baktığımız zaman bununla bu mesela ikisi de ayakçı diyelim. İkisinden birini tercih yapmam gerekiyordu. Daha iyi olanı buna verdim şimdilik. Ama emin olun bu 5 seviye 50 seviyeye gelince çok daha güçlü olacak. Ondan dolayı şu an burada yükseltmek için bizden şeyler istiyor. Kum istiyor silah yükseltmek için. Bu şekilde yükseltiyorsunuz. Artı para istiyor. Mesela bunu bakalım Weapon Shop'ta var mı? Alabilecek gücümüz yok. Kullanmışım zaten. Şundan alabilirim iki tane. İki tane aldık. Bunu yükseltelim. Yani düşünün 45K harcıyorum. Size bir önceki videoda altın öneminden bahsetmiştim. Alt üstü bir level yükselttim. Yani bu mesela klan savaşından sonra çok fazla bulabiliyorum. Onların sayesinde yaptım bunların çoğunu zaten. Ayrıyetten şuradan size göstereyim onu da. Mesela bunun levelini yükselteceğim. Bundan istiyor. 18'i 10'da bulabilirsin diyor. 16 10'da bulabilirsin diyor şampiyona kısımlarında. Buradan yapıp buradan da alabiliyoruz. Ayrıyetten bir de günlük Explorer sayfasında buradan yapabiliyoruz. Bunlar çok kolay bölümler zaten. İkisini ben harcadım. Bunu alabiliyorsunuz. Ayrıyetten bu bölümlerden de şeyinizi alıyorsunuz. Kahraman güçlendirmek için malzemeli materyalleri de buradan tamamlıyorsunuz. Bu şekilde kahramanlarınız güçlenmiş oluyor. Silahlarınız güçlenmiş oluyor. Yani anlatacaklarım bunlar. Dediğim şekilde yaparsanız kahraman seçimi ve silah seçimi ve bunların birbirine uyumu konusunda başarılı olursanız eminim oyundan daha çok zevk alacaksınız. Herkese teşekkürler. Kolay gelsin.